Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik, kendini ve İsmail Ağa cemaatini adi oğlu adiler lafzından nasıl kurtarırsın? Veya siz nasıl adi oğlu adi oluyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnsanların en mesudu adi oğlu adiler olmadıkça kıyamet kopmaz. Yani kıyametin yani kıyametin son imzası gibi yani bu adi oğlu adiler. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin. Bak yani bunu ispatlayan bir sürü şey var da benim e, iki bin on birde sen kaç yaşındaydın evladım? iki bin on birde şöyle bir durum oldu. İsmail Ağa İrşad Umresine gitti. Daha sen yavşak olmamıştın o zaman herhalde. iki bin on birde İrşad Umresine gitti. İrşad Umresi'nden İsmail Ağa cemaati fertleri şu ayrı ayrı Kabe'nin çekimlerinde, tavaf çekimlerinde, İsmail Ağa'nın tavaf çekimlerinde çeşitli yerlerden çektiler ve birbirlerinden habersiz YouTube'a yükleyip yetmiş bin alim başlığını attılar YouTube'a yükledikleri videolara. yetmiş bin alim. Ya o, yani ben de o sıralar yeni başlamıştım. iki bin dokuzda başlayan bir süreç ama iki bin onda ona öne çıkmaya başladım. iki bin on birde site falan, YouTube falan başladı yani. Anladın mı? Mecbur kaldım. Çünkü İsmail Ağa sitelerimi, e, özel yapım sitelerimi çökertiyordu. Neyse, çökertiyorlar, diyorum ki soruyorum. Bir yanlışım varsa düzelteyim. Serden geçti bir gün sitem kapandı. Serden geçti diye birisi böyle kılıçlı Osmanlı Yeniçerini, Yeniçerisini koymuş. Müzik çalıyor benim sitede. Giremiyorum. Bu Serden geçtiği buldum. Dedim ki mesajla. Kardeşim dedim yani ben bir şey söylüyorum tamam. Ama dedim yanlış şu yanlış de ispat et. Ben dedim yanlışımı kabul ederim. Şurası yanlış de, şurada şu yanlışı konuştun, şu yanlışı söyledin, şu yanlışı yazdın de ben hemen silerim, kabul ederim. Hak nerede, hak neredeyse ben oradayım. Hemen kabul ederim. Ee, dedi bir yanlışlık olmuş. Tamam dedi düzelteceğim, düzeltmedi. Yani cübbelinin yavşaklığını yapıyor. Sen de şu an onun durumundasın. Yani şimdi cübbelinin ne olduğunu o kaç yönünü ortaya koydum kardeşim.
İsmail Ağa cemaatinden başlayalım. İşte yetmiş bin alim, yetmiş bin alim. Aa, ben de o sıralar diyorum ya, ben diyorum Mehdi'ysem, ben kendimden şüphem yok. Ben Resulullah'ın bildirdiysem, bu kemalat haiz bir zatsam, benim yetmiş bin tane karşımda şey olması lazım. Ee, İsmail Ağa cemaati olarak falan böyle bir şey aklımda değil. Ya ben bir sürü şey var. Ben şimdi bu kemalatı ortaya koymadan, yani, yani ben Mehdi'yim demeden, kemalat derken ben Mehdi'yim demeden Mehdi'nin bir sürü alametini görmezden gelen bir insanım. Ondan sonra Mehdi'nin bir sürü alametini gördüm. Ulan dedim bu bana uymuyor. Ha uyduğunu görünce alametler bana uyduğu için ben Mehdi'yim demedim. Ben Mehdi olduğum için alametler bana uydu diye bir yazım var. Yani mesela sağ yanağında ince andıran yıldız gibi işaretin ben göründüğünü bir, öyle bir hadisi bilmiyordum. Bu, bu yok dedim. Ya dedim nasıl oluyor, nasıl oluyor? Bir baktım fotoğraflarda var. Yani büyük fotoğraf gözükmüyor. Şua şeklinde. Fotoğraf ufalınca yıldızlar biliyorsunuz yuvarlaktır. Şuaları gelir bize. Şuaları şey şeklindedir. Ee, fotoğraf vesikalık hale gelince bir baktım yıldız beliriyor. Ha şua şeklinde. Göz seçemiyor genel itibariyle. Yani şua şeklinde. Yoğunlaştığı zaman göz görüyor. Bazı zamanlar yoğunlaşıyor. Velhasıl kelam yetmiş bin alem, yetmiş bin alim. Ya şimdi İsmail Ağa cemaati de böyle bir şey hani e, ben, ben onlara bakınca çok severdim yani. Onların aralarına girerdim. E, namaz kılardım. İşte böyle bir cemaatin içinde olmaklığımla veya bir yani sevinirdim. Yani bir cemaat gerçekten ehl-i sünnet e, ehl-i sünnet itikadına sahip bir cemaat olarak görürdüm. Ben bu derecede bilmezdim. Yalnız tabii bir sürü şey başlamıştı ufak tefek. İşte nafile namazları cemaat Mahmut Efendi bazı şeyleri e, kontrolü, kontrolden çıktı bazı şeyler. İş başkalaştı yani. Cübbeli de e, İsmail Ağa cemaatini halka arz etti. İş başkalaşmaya başlamıştı. Yahu yetmiş bin, yetmiş bin, yetmiş bin. Şimdi ben de bu kemalatı açıkladım. E, kemalat açıkladıktan sonra bana saldırı oluyor. Kimsenin muhatap aldığı yok, kimsenin dert edindiği yok. Yani Mehdi çıkacak, böyle kemalatını açıklayacak, ısrar edecek ve insanlar ona sessiz kalacak. Ya ilzam edeceksin ya neshedeceksin ya da kabul edeceksin. Mehdi konusu böyle bir durum. Ya bunlar da böyle bir şey yapmadığına göre Yani Mehdi'nin karşısında yetmiş bin olacak. Hadis-i şerif var ya, yetmiş bin Taylasanlı Deccal tarafına geçecek. Yani bunlar geçmiş de yani benim çıkmam lazımmış ki bunların bu hallerini ortaya koyayım yani. Velhasıl kelam yetmiş bin yetmiş bin yani çok düşündüm. Bu mudur, bu mudur, bu mudur? Yani yazı tura atmak değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiştir. Ee, başka da bir cemaat ki çıksın biz yetmiş bin e, alim cemaatiz desin. Böyle bir şeyin de olması yani çok manidar. Yani üstüne çeksin, celbetsin. Yani çünkü Resulullah'ın düşmanlığı var burada. Deccal'in taraftarlığı var burada. Nasıl e, şey yapsın? Ama ilahi sevk bunları e, bu hale getirdi. yetmiş bin cemaat, yetmiş bin. Bunu yemin ediyorum buradan. Vallahi, billahi, tallahi İsmail Ağa cemaati fertleri, hocaları artık bilemem. E, Kabe'de İrşat Umresi'nden attıkları videolardan yetmiş bin alim cemaat başlığını attılar. Ondan sonra ben e, hadislerde geçen başları sarıklı, paylasanlı, kafaları <laughs> tıraşlanmış yetmiş bin alim İsmail Ağa cemaati, cübbeli de geldi, pardon. Cübbeli de geldi İrşat Umresi'nden önce bu şey öncüsü ya. Mahmut Efendi tekerlekte, bu da kendi tekerlekte Mahmut Efendi'yi kıskanıyor hallerinden. Onları sildiler. Mahmut Efendi geçiyor yapıyor. Yani ona da tazim ettiriyor kendini. Ulan ne yavşak. Yani Cübbeli de geldi koşa koşa şeyden, İrşat Umresi'nden. Flash T V'de o zaman sohbetler veriyordu. Böyle metrekare sildiler bunu. Sildiler. Bak buna da yemin ediyorum. Vallahi, billahi, tallahi. Cübbeli o Flash T V'de metrekare metrekare e, hesapladı. Metrekare metrekare hesapladı. Dedi ki orada hemen o alan metrekareye şu kadar kişi düşse şu kadar alan var, yetmiş bin cemaat var dedi orada dedi. Bizim cemaatimizde normal bir cemaat dedi değil dedi. Yani alim statüsünde. Halkın nazarında, nazara bakarak halkın nazarına göre alim statüsünde bir cemaat dedi. yetmiş bin alim var dedi orada. Cübbeli de bunun imzasını attı. Ya bu, bu büyük bir imza olmasın da ne olsun yani. İsmail Ağa cemaati Deccal tarafından geçecek yetmiş bin alim. Bu imza atıldı. Ben, ben de bu videoyu yaptım. Dedim ki İsmail Ağa cemaatidir. Ee, İsmail Ağa cemaati hemen şey yaptı. Uyandı. Bu hemen kısa zamanda işte bu videoları çektiler. Başka isimler altında, başka başlıklar altında e, şey yaptılar. Yayınlamaya başladılar. Ama tabii bana verdiler bir kere kuyruklarını. Ben kuyruklarını ellerime aldım. Aldım, daha bıraktım mı sorun bana. Daha bıraktım mı?
Kuyruğu ben tepesine bindim. Yani kuyruğunu tuttum o zaman. Şimdi tepemde, şimdi oynuyorum, istediğim gibi tokatlıyorum. Ama istediğim yer, istediğim gibi eğerliyorum. Ya velhasıl kelam. Şimdi kaldı şey, bunların deccali sisteme ram olduğunu anlatmaya. Ee, yani bunlar benim ispatlarımdan evvel kendileri ispatladılar. Kendileri ya bize Mehdi denilen bir şahıs çıkmış. Bizim e, ahir zamanda gelecek yetmiş bin cemaat olduğumuzu ortaya koyuyor. Ya biz e, hal ve hareketlerimize dikkat edelim de buna şey ver, vermeyelim. Demediler, diyemediler. Niye? Çünkü çok biliyorlar. Çünkü zanları hidayet zanları. Hidayet yani. Adi oğlu adi olacaklar. Nasıl olur adi oğlu adi? Hem kötülük yapacaklar, hem dini satacaklar, hem sapık itikatları ortaya koyacaklar. Hem bundan geçinecekler, nemalanacaklar. Önceki ümmetlerin düştüğü sapık itikat ve bitatlere düşecekler. Ondan sonra hem dini değiştirecekler mana itibariyle. Ondan sonra yani dünyada cennette yaşar gibi yaşayacaklar. Hem bir de Allah rızasını ve cenneti umacaklar yani. Bu da bunu da kuvvetle umacaklar. E bu bundan alası var mı ya? <laughs> Normal adilik değil bu. Adi oğlu adilik. Yani şu unutulmasın. Dünya ile ahiret bir arada olsaydı iyi olurdu. Ama böyle bir şeyin imkanı yok diyor İmam Rabbani Hazretleri. Yani şimdi bunları ben de söyleyebilirim. Ama şimdi e, bir Risale-i Nur'u buradan da Nurculara da çakayım. Ben bir kitap yazsaydım Mektubat-ı Rabbani yazardım. Ben bir, bir kitap yazsaydım Risale-i Nur'u yazardım. Orada orada yazılanların orada yazılanların eyleme geçmesi, oradaki yazılanların eyleme geçmiş haliyim ben. Yazının hükmü yoktur yavrum. Risale-i Nurcular, yazının hükmü yoktur. Eylem varsa yazının hükmü kalkmıştır. Sen benim karşıma karşıma yazıyı koyamazsın. Nedir? Bir delil konmuşsa, aynı el yakın delil konmuşsa, ilm el yakın delillerin hükmü yoktur. Nasıl? Aynı el yakın ne demek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, Sözler Köşkü müdür nedir? E, bir İramcızade neydi? E, İramcızade Derneği neydi o herifin ismi? Rüyada görünce aynı el yakin delil oluyormuş. İmana taalluk ediyormuş. Mal.
Aynen yakin bir delil, Resulullah'ın bildirdiği şeyi aynen görmek, görmek, anlamak, kavramak, aynen görmek, ka- görmek, anlamak, kavramak aynen yakın bir delildir. Aynen yakın imana ta- taalluk eder. İlmel yakın delillerle neshedilemez. İmza Mehdi. Bak bin dört yüz sene sonra ilmi düstur koyuyor Mehdi. Sizin alimleriniz bunu koymuş mu? Bakın bakalım. Aynel bir yakın bir delil, ilmel yakın delillerle neshedilemez. Okumayan, medrese görmemiş, okumamış bir din ilimlerinde tedrisat görmemiş bir cahil, benim gibi cahil size ilmi düstur koyuyor ortaya. Tabi bir tane değil yani, bir sürü var. Yani bir sürü var böyle. Bir tane can alıcı bir şey. Yani sizin imanınızı e, zedeleyen bir şeydir bu. Bu sağ yanağında ince andıran yıldız gibi işaretin. Bu çünkü bir kişi de olacak. Mehdi'de olacak. Aynı yakin bir delildir. Tonlarca kitabı karşısına koysan bu ağır gelir. Ha bu budur diyeceksin. O zaman ilmi, ilmi yönünü beklersin. Bunu da elli defa, yüz elli defa, iki yüz defa yaptık. Yani sizin rezil olmanız da yaptık tabii. Bu rezilliğinizi de işte gizlersin. Peygamber ilan ediyor. Değil mi Hüseyin Çevik? Peygamber ilan etmiyor. Resulullah, Resulullah'ın bildirdiği kişi olduğunu söylüyor. Bak Mektubat-ı Rabbani'de var bu ibare diyor. Nübüvvet, hani orada peygamber lafzı geçiyor ya ilk videomda, hoş geldin videomda, sayfamda. Orada Mektubat-ı Rabbani'de öyle çevirmişler. Ben de siz peygamber lafzı, peygamber lafzını normalde kabul etmiyorum ama siz devamlı peygamber, peygamber söylüyorsunuz ya, bak bak bu kemale gelmiş bu adam diyesiniz diye. Ama demezsiniz. Niye? O milleti kandıracaksınız ya. Milleti kandıracaksınız ya, diyeceksiniz ya böyle işte peygamberlik ilan ediyor. Halbuki Resulullah'ın bildirdiğim bu nübüvvet kemallerini, nübüvvet kemalleri verildiği zaman niye, ne diye geçiyor? Onurla iner, onurla iner. O onur da zaman zaman fazlalaşıyor, zaman zaman eksiliyor, zaman zaman gaybete geçiyor. Tabii bu zikirle, fikirle fazlasıyla artıyor. Tabii bendeki nurun da, nübüvvet nurun da Resulullah gibi sallallahu aleyhi ve sellemin e, bizatihi aynısı gibi o derecede yakınlık safhasında e, o ağırlığı taşıyamadığımdan o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi parlamaz. <clears throat> Şimdi sen de sen de insanları kandırırsın. Deme, demezsin ki ya bu nübüvvet kemalatı diye bir kemalat var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet üzere bir hilafetin geleceğini, ondan sonra e, Mektubat-ı Rabbani'de bu kemalata haiz zatların Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in son nebi ve Resul olmasını engellemeyeceğini bildiriyor.
Bu kemalatsız kemalat değil, nübüvvet kemalatı. Aslı itibariyle kişinin nübüvvet kemalatını kazanması için aslı itibariyle velayetin de aslını kazanması lazım gerektiğini gerektiğini söyleme e, selahiyetinde olman lazım. Yani mecburiyetinde hissetmen kendini lazım. Ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde bunu söylüyor. Yani Mehdi velayetin en yükseğindedir. Yani ahirete, ahirete ta- taalluk eden nebiler ve resuller gibi. Ha, kadem meselesi. Her ne kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu nübüvvet kemalatı sahibi isek de imamet, e, imametle yani önderlikle görevlendirilmiş isek de Resul hükmünü, Nebi hükmü de bu işin içinde. Ha tabi e, kadem altında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in son Nebi ve Resul olması hatem, hatem mühür demek, üstünü manasında ben olsam kullanırım. Ee, şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kademinde olduğu için son gönderilen hatem mühür ama hadi son olarak da kabul etsek bu da engellemeyeceğini İmam-ı Rabbani Hazretleri onun son Nebi ve Resul olmasını engellemez. Niye? Ayrı bir din kabilinden bir e, Resullük hükmü, imamet hükmü taşımıyoruz. Onun kademinde, onun kademinde, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kademinde e, onun bildirdiği hadis-i şerifler ışığında onun dinini e, tebliğ ediyoruz. Hani onun izinden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in e, bu kemalat, Muhammedi kemalat olduğu içinden e, diğer alimlerinden, diğer alimlerden üstün manada açıklamalar yapıyoruz. Tabii ehline. Tabii ehline. Şimdi buna kalmadı İsmailağa cemaati. Bu yetmiş bin alimle kalmadı. Cübbeli'nin açıklamalarıyla, sapık itikatlarıyla, ondan sonra Ali Kara'nın açıklamalarıyla yani e, başları tıraşlı hariciler olduğu kendi lafızlarıyla Ali Kara'nın söylerken lafı değiştirdi. E, işte haricilerin alametleri sorulduğunda okuyor bu şeyleri. Onlar namaz kılarlar, siz de bakarsınız onlara buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin namazlarınızdan üstün görürsünüz. Oruçlarınızdan, zekatlarınızdan, e, yani din yaşamanızdan üstün görürsünüz. İşte onlar böyledir, şöyledir. Alametleri ne diye soruldu diyor Ali Kara. Rahmetli demeyeceğim. E, cehennem ona layıktır. O cehenneme de layıktır. Dedi ki e, Kafaları kazıtmalarıdır soruluyor, onların alameti nedir diye. E, Ali Kara dedi ki e, kafaları kazıtmalarıdır dedi. Hemen hemen çevirdi lafı videosunda. Dedi ki demek ki e, haccın farzalarından birisi de kafayı tıraş etmekmiş. Yani başka bir cemaat, böyle kafayı kazıtan bir cemaat yok yani. Sırf bunlar. Sırf bunlar. Yani yetmiş bin vasfını alıp böyle bir duruma düşen sapık itikatleri, yani onların ortaya koyduğumuz şeyleri bu derece üstüne celbeden başka bir cemaat yok. Olmayacak da zaten. Bu zat, bu, bu saatten sonra da bu kadar e, bütün dünya uyanması lazım. Yani bunun araştırmasını yapan nereden olursa olsun, Yemen'de de olsa bizim şeylerimizi, yazılarımızı görecek. Bu, bu İstanbul'daymış diyecek bunu. Bu cemaat yetmiş bin olarak çıkmış meydana diyecek. Velhasıl kelam. Ondan sonra bitatin sonu gelmedi, sapık itikadın sonu gelmedi. Kendileri Deccale tabi cemaat olduğunu, olduklarını e, şey yaptılar, ispat ettiler. Cübbeli e, Deccale tabi olan e, İngiliz kraliyet derin devletini, yani bunun e, yumurtalığı niteliğinde İngiliz kraliyet düğüm şeyi e, merkezi e, Deccal'in yumurta, yumurta yani olgunlaşma safhasının temeli orada atıldı. Cübbeli de bu İngiliz kraliyet düğmelerini ya, e, taktı. E, Hüseyin Çevik, sen de bu kraliyet düğmelerinin, yani bu ma- masonun, bu maşonun, bu e, yani maşanın, ne diyeyim, bu İngiliz kraliyet muhafızının, cübbelinin yani yavşaklığını yapıyorsun. Ehl-i sünnet kalesi millet yiyor ya, sen de onu savunuyorsun. Milletin demesi seni kurtarmayacak ki kardeşim. Biz onun sapık itikat olduğuna, itikatta olduğuna dair kaç tane şey koyduk ortaya. Bir tane, iki tane, üç tane değil. Bana söyle, de ki bir insanın sapık itikatte e, kafir olduğuna dair şu kadar üç tane veya dört tane şey olması lazım, delil olması lazım. Söyle bana o sayıyı, bir tane yetiyor ama sen yine de fazla söyleyebilirsin. Ben koyacağım. De ki bu kabul değil. Bir insana bitat ehli diyebilmek için, yani cübbeliye diyeceğim veya cemaate, bir cemaate e, bitat ehli diyebilmek için kaç tane bitat işlemesi lazım? Söyle bana, ben koyacağım. Senin, senin, İsmail Ağa'nın. Çünkü niye? Sen hiç yapmasan, dört dörtlük olsan onlarla gönül birliğin var. Onları savunuyorsun. Savunduğun kim oğlum? Savunduğun kim? Deccal'in uşakları. Deccal'e tabi. Yani ben ben şunu söylemişim. İsmail Ağa peygamberler heyeti. Deccal'in peygamberleri.
Ulan ben bunu söyler miyim? Bunu hak etmese ben bir şeyi söyler miyim? Yani Mehdi vasfını alacak bir insan bunu söyleyecek. Bunu söylediğimi güdümlü bombası olması lazım. Güdümlü yani. Hazır e, niye söyledin dediği zaman hemen bulacak bir tane güdüm, güdüm. Atacak, bırakacak o güdümlü bombayı. Tık, şu, bak bu böyle dedi, şu şöyle dedi, bu böyle yaptı, şu şöyle yaptı. Hep her bir güdüm bulacak şeyini. Hazır yani. Yani hazırdan atmışım da bir daha bir daha atarım yani. Onlar bir daha patlatırız yani istersen. Yani böyle pasif pasif patladığına şey yapmayın. Yani millet uyandıkça onlar güçlü güçlü patlarlar yani. Onlar bir kere patlamaya patlamış değil yani. Onlar açık, o açıklamalar bomba hükmündedir. Yani güdümlü bomba hükmündedir. Hedefini vurmuştur. Ee, bir kişinin aklında, dimağında ha bu böyleymiş patladır o. Onun beyninde patlar. Hakikat arıyorsa tabii. Ha, onun beyninde patlar. Ee, bir başka birisi okar, okur. Bir daha patlar. Bir daha patlar, bir daha patlar, bir daha patlar. Yani o açıklamalar. Sakın ha, sakın ha bir de <laughs> ya bombadan falan bahsediyor diye <laughs> yakıştırma yapıyorsunuz siz. Hocanıza yakıştıramadığınız İngiliz ajanlığını bana yakıştırdı İsmail Ağa cemaat. <laughs> Hakikati konuştuğum halde. Böyle, böyle şerefsiz dersiniz yani. Yani neymiş? Peygamberlik ilan etmişmiş. Ulan peygamberlik ilan eder, ilzam edersin. İlzam edersin. Hadi ilzam et. Bu kemalatı nübüvvet denilen bir kemalat var. Bunu, bunu bu kemalatın oldu olmadığını koy ortaya. Koyamayacaksın. E, bu kemalatın e, önceki nübüvvet ehli zatlardan ayrı bir kemalat olduğunu söyle. Söyleyemezsin. Nedir? Aynı kemalat. Bu da asıl, o da asıl. Yani bu kemalatı kazanmak için velayetin de aslını kazanmak lazım. Ha, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kademinde bu kazanıldığı için ama asaletten hali değil tabii. Yine asil. Ama ümmet olsa da asil. Nasıl İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor, her ne kadar ümmet isem de asaletten hali değilim. Ben diyor peygamberler sofrasının hizmetçisiyim. O diyor. Ben de hiçbir şey söylemiyorum ya. Resulullah'ın bildirdiğinden başka hiçbir şey söylemiyorum ya. Övünmek babıyla. Ama ben Mehdi'yim diyorum. Ben Mehdi'yim. Müşerref oldum efendim.
Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Ama bu delillerle tabi. Aa böyle dedi. Değil. Yazılı çizili. Mehdi'nin en büyük şeyi, özelliği yanılmamasıdır. Binlerce yazım var. Binlerce söylemim var. Bu da yanlış de ya. Bu da yanlış de de bir yönümde yakala beni. E, en kırık yönüm bu. Yanlış yapmayacak. Dinde dinde. Dinde yanlış yapmayacak. Yanlış yapmaması en büyük özelliği. Bu yanlış de de bir tane, iki bin tane sayfa yazım var. yedi yüz tane videom var. Bir sürü lafzım var videolarımda. Bir tane yakala da burada yanlış söylemişsin de. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.